Genişliği, binaların yüksekliği bu noktada bizim için çok kıymetli ve anlamlı. İlgili doğru yerlere parmak basamayabilir. Şansımız olmadığı için en hızlı hayata geçirebilecek bu iki müdahale şu anda mevcut kentlerde. Burada yeşil altyapı kavramını açıklamak istiyorum. Yeşil altyapının temel bileşenleri var. Merkezdir. Ee, bu bağlanması gerekir. Ya bir suya bağlanması gerekir ya lütfen bir kere en başta şunu bir kenara atmak istiyorum. Bir merkeze bağlayabiliyorsanız elli metre de çok kıymetlidir. Ama o merkezdir. Ama burası sıfır bilir. Yani biz yeşil alanları üretirken değil, aynı zamanda insanlara rekreasyon alanları sunan, serinlemenin yanında taşkını öner gibi ağaçları kullanmak gerekir mi? Çok geniş, dağınık yapraklı, e, rüzgarın içerideki hareketi dolayları geniş, suyu çok daha fazla ortama veriyor. Seyrek yapraklılar, büyük gövdeliler. Çalı kavratabiliyorsunuz. Çok gövdeli.
Verdiklerinizi tahmin etmediğim için birazcık böyle anlatmanız gibi ama zaten hiçbir şekilde karşı taraftaki görüşmeciye yorum katmayabilir derken yapacaksınız. Bu hafta sahada dikkat edilmesi gerekenlerden birazcık bahsetmek olabilir. Siz kötü bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz günün sonunda. Var anketin içinde. O, önden bir anketi okuyup hazırlanırsanız sizin için daha da sıkmayacaktır. E, anketi yapan kişi mümkün olduğunca yalın ve e, uygulama yapılacak müdahale alanlarının görüşme esnasında yaz biliyorum çok sıcak ama belediyeyi temsil ettiğimiz için biraz muhatap olarak sizi görmeye başlayacaklar. Yani anket dışında başka şeylerle